Arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma, mutfağıma, bana hoş geldiniz. Aynı gecedeyiz, aynı günün gecesindeyiz. Duşa girecektim, ayıptır söylemesi, dedim bunu da yapayım öyle gireyim. O yüzden yapıyorum. Şöyle, bakın biber kızartıyorum şimdi burada, kavuruyorum pardon. Ondan sonra şu patlıcanlar için arkadaşlar. Burada da domates doğradım. Ondan sonra sarımsak koymuştuk ya, onu çıkarttım. Burada da üç tane kesme şekerim var. Öyle. <laughs> Nasılsınız arkadaşlar? Ben bu arada arkadaşım geldi. Onunla kahve içtim. Hatta fincanlarımız da burada, bakın yıkamadım. Makinem de doluydu. İçlerine su koydum. Yedik, içtik yani, konuştuk, sohbet ettik. Böyle ben de biraz dinlenmiş oldum. Yeter biberler bu kadar. Domatesini koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Domates şeyi bir şey olmaz. Domatesiyle pişsin. Biraz tuz atacağım arkadaşlar. Şöyle yeter. İki tane de kesme şeker yeter. Üç tane fazla gelir diye düşündüm. Bunlar bir olsunlar. <clears throat> Açık altı arkadaşlar bayağı. Domateslerin pişmesi lazım. Hayret, ilk kez hemen açıverdim. Sarımsak koyuyorum. Hazırlamıştık ya. Bir çay kaşığı dolu dolu. Ben şöyle düzelteyim şunu. Hı.
Görüyorsunuz. Şunlara koyacağım arkadaşlar. Bakalım ne kadar olacak bilmiyorum. İnşallah fazla gelmez. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Geçsinler birbirlerine tatları. Bu da az kalmış, bitmek üzere. Buradaymış. Tadı nasıl acaba arkadaşlar? Bir bakayım mı? <laughs> Hiç sevmiyorum bakmayı gerçekten. Çok güzel tadı. Gerçekten güzel olmuş yani. Sarımsak tat veriyor ya. Şeker de tatlandırmış. Tuzu da tam. Kısıyorum altını. <laughs> Arkadaşlar.
Kapağını da kapatmadım ama biraz açayım. Altını. Çok da karıştırmaya gelmez aslında bu. Ne yapayım, kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Tamamen aklımdan uydurdum bunu. Yani annem yapmazdı böyle. Sanki güzel olacak gibi arkadaşlar. Şey, tadı çok güzel. Gerçekten. Daha yorumlarınıza bakamadım arkadaşlar. Yani bu akşam <clears throat> gelen videomun yorumlarına bakamadım. Ama arkadaşlarımı izledim tabii ki de. Bismillahirrahmanirrahim. Kapatıyorum altını zaten. Yeter bu kadar. Hı. Bu da buraya. Belki yarım kalır bu, bilemiyorum. Ay sıcakmış. Sıcak imiş. Bu da bu kadarcık oldu arkadaşlar. Yeterli. Hı. Bu böyle az oldu. <laughs> İki dakikada yaptık değil mi? Arkadaşlar.
Böyle işte arkadaşlar, yoruldum ama. Hiç. Şimdi buraları toplamam lazım ama inanın hiç halim yok. Duş almam lazım, böyle yatamam. Şey yaptım ya, yemekler, şeyler. Hani koku, ben böyle huylanıyorum, hemen duşa giriyorum. Gözüme de bir şey kaçtı bu arada. Böyle işte. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun. Böyle işte arkadaşlar, hava gene sıcak. Ama tam öyle eskisi gibi çok çok böyle bunaltıcı bir sıcak yok. Geceleri özellikle eee, şey, cereyan yaptırıyordum ya. Artık böyle üstten açıyorum, tamamen açmıyorum. Şimdi yatarken bakarım. Şu anda tamamen açık da yatarken bakarım yani. Bunları da inşallah sabah toplarım. Çünkü ya da bırakabilir miyim bilemiyorum. Bırakmam herhalde, bilmiyorum yani arkadaşlarım. Böyle bırakınca ben uyuyamıyorum. Zaten uyumuyorum. Yıkarım ben bunları güzelce. Su koyayım hatta şuraya. Bunu koyalım. Şuraya biraz su. Ha, varmış su. Altını açayım. Yıkarım ben bunları. Çünkü rahat edemiyorum arkadaşlar. Bir de böyle bırakılmaz yani. Şey derdi annem. Ee, melekler uğramaz derdi. Ne derece doğru bilemiyorum. Kaç dakikamız olmuş? Yeter. Çok yoruldum. Gerçekten. Belim ağrıdı. Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu size herhalde yarın değil de daha sonraki gün gelir. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın. Ee, sevgiyle kalın. Hepinizi çok seviyorum biliyorsunuz. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın.